Türk Silahlı Kuvvetlerimizin bilişim ihtiyaçları doğrultusunda güncel ve son teknolojiler dikkate alınarak başlatılan Türk Silahlı Kuvvetleri Bulut Bilişim Sistemi Projesi sözleşme imza törenine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Türk Silahlı Kuvvetleri Bulut Bilişim Sistemi Projesi, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bilişim ihtiyaçları doğrultusunda yeni nesil teknolojiler kullanılarak öncelikle MEPS fonksiyon alanında müşterekliği sağlayacak, Türk Silahlı Kuvvetleri dijital omurgasına temel teşkil edecek, güvenli, izlenebilir, hızlı, esnek, erişilebilir ve sürdürülebilir özel bulut bilişim altyapısının oluşturulmasını hedeflemektedir.
Dünyada ilerleyen teknoloji devriminde bilginin öneminin ortaya konduğu ve bilginin en büyük güç olduğu her zaman son zamanlarda özellikle ifade edildiği bir dönemde biz bulut teknolojileriyle birlikte bilginin korunmasının, bilginin anlamlandırılmasının, saklanmasının en stratejik alanlardan biri olduğunun farkındayız. Artık konvansiyonel sistemler, savaşlar yerine teknolojinin ilerlemesiyle işte dijital altyapılara, veri manipülasyonlarına dayalı birçok tehditler ve savaşlar oluşmaya başladı. İşte bugün harbin bilişim evreni olarak adlandırdığımız, imza attığımız bu TSK Bulut Bilişim Projemiz ile özellikle müşterekliği sağlayacağız, esnek bir yapıya ulaşacağız, erişilebilir ve özel bir bulut altyapı sistemini yerli milli olarak tüm şirketlerimizle birlikte var olan imkanlarımız, altyapılarımız, insan kaynağımızla birlikte çözüyor ve teslim ediyor olacağız. Bizim özellikle bu proje kapsamında bulut bilişim sistemleri değerlendirdiğimizde donanımsal ve yazılımsal olarak bileşenlere baktığımızda her bir komponent için gerek donanım tarafında gerek yazılım tarafında Allah'a çok şükür savunma sanayinde geldiğimiz nokta itibariyle yerli milli çözümlerle bunları oluşturur, yapar, teslim eder ve dünyada rekabetçi çözümler oluşturabilir bir seviyeye geleceğimizi görüyoruz. Bu projede bunun için bir fırsat olacak. Donanımsal olarak bakıldığında bulut bilişim sistemlerine kabaca 3 tane altyapıyı içeriyor. Bir tanesi sunucular, diğeri depolama sistemleri ve sonuncusu da ağ altyapıları olarak ifade edilebilir. Bu projeyle birlikte bir taraftan Türk Silahlı Kuvvetlerimiz Çok önemli bir altyapı ve ihtiyaçlarını karşılayacak bir sistemler sistemi kazanırken diğer taraftan da sektörümüz ve ülkemiz önemli bir kabiliyeti tamamlamanın inşallah zaman sürecin sonunda gururunu, hakkı gururunu yaşıyor olacak. Tabii Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ve teknoloji ihtiyaçları ve Savunma Sanayi Başkanlığı ile birlikte geliştirmiş olduğu şu ana kadar işte her vatandaşımızın gurur duyduğu, dünyadaki diğer insanların da gıpta ile izlediği çözümlere baktığımızda yine bu konuda da bir öncülük yaptı Türk Silahlı Kuvvetlerimiz. Çünkü herhangi bir kamu kurumunda şimdiye kadar olmamış bir bütünsel bulut işletim sistemi bu projeyle birlikte hayata geçiriliyor olacak. Kompleks bir senaryo olduğunu, bunun zorluklarını hem kullanıcı tarafı hem projeyi yönetecek olan Savunma Sanayi Başkanlığı ve şirketlerimiz farkında. Sözlerimin başında da ifade ettim. Savunma sanayinde elde edilen birikimler, geliştirilen teknolojiler zamanla sivil alanlara da uygulanıyor ve bu anlamda da hem teknolojik hem ekonomik bağımsızlığımıza katkı sağlanmış oluyor. İşte burada kazanılacak çok önemli bir yetenekle bir yerlileştirme, millileştirme ve operasyonel olarak bu işi yürütebilme kabiliyeti şirketlerimize daha sonra diğer alanlarda da, diğer sektörlerde de bir ekonomik fırsat ve dünya ile rekabet etme fırsatı da ortaya çıkmış olacak. Biz hemen hemen her konumuzda sadece bugünü değil, geleceği de düşünerek hareket etmek, plan yapmak ve ona göre hazırlıklı olmak durumundayız. Konu Türk Silahlı Kuvvetleri olunca biz geleceğin harp ortamına hazırlıklı olabilmenin, taktiksel sahaya bu gerekli ihtiyaçların karşılanması ile ilgili birlikte sinerjik çalışarak çözümler geliştiriyoruz. İşte geleceğin harekat ortamına hizmet edecek en önemli platformlardan bir tanesi de işte bugün imzasını atacağımız proje. Tabii network centric ya da network enabled olarak ifade edilen tüm konsepte baktığınızda ihtiyaç duyulan altyapı. Çelik kubbeden bahsediyoruz. İşte çelik kubbenin en önemli altyapılarından bir tanesi de bugün imza atıyor olacağımız proje olacak.
Bugünkü imzalar ile başlayacak olan birinci fazında bulut bilişim ve taktik bulut altyapısı, ağ ve veri merkezi, siber güvenlik, tek etki alanı ve göç alanlarında analiz ve ön tasarım faaliyetleri alt yüklenicilerimiz ile birlikte yürütülecektir. Kurulacak olan bilgi teknolojileri operasyon yeteneği merkezinde de yerli ve yabancı donanım, yazılım, servis, sensör ve benzeri bilgi teknolojileri bileşenleri test edilecek. Bu testlerin sonucunda Gerçekleştirim aşaması olan projenin ikinci fazı kapsamında kurulacak veri merkezlerinde kullanılacak ürünlerin tespit edilmesinde yol gösterici olması hedeflenmektedir. TSK Bulut Bilişim Sistemi Projesi kapsamında söz konusu veri merkezlerinde kullanılması hedefiyle yerli ürün geliştirme kabiliyetleri de desteklenecek ve gerçekleştirilecektir.
Alkışlarınızla efendim. Sayın Başkanım, teşekkür ediyoruz. Genelkurmay Başkanımız Orgeneral Sayın Metin Gürak'ın imzaları. Evet, Türk Silahlı Kuvvetleri Bulut Bilişim Sistemi Projesi sözleşme imza töreni vesilesiyle bir aradaydık. Bu kritik stratejik önemi haiz projenin ülkemize, vatanımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Bu projede emeği geçen herkese huzurlarınıza teşekkür ediyoruz.